Hızlı, doğru, tarafsız haber. Erzincanhaber.com Erzincan24.com Uçan Şahin Limited şirketi adı altında beslediğimiz bu develer e, hayvancılık aşamasında yeni bir dönem oluşturmaya çalışıyoruz. Devecilik sektöründe ilk kez işte bu hayvanlar iki aylıkken elimize geçti. E, bu hayvanları çiftleştirerek Erzincan ortamında da Erzincan ikliminde de bu hayvanların yaşayabileceğini e, bu hayvanlardan çeşitli şekilde faydalanabileceğimizi e, şu anda deneme aşaması olmasına rağmen bunu ispatlamaya çalışıyoruz. Şimdi bulunduğumuz bölge Hancı çiftliği merkezinde tavuk çiftliği tavuk çiftliğinin yanında geçici olarak beslemekteyiz. Yakın bir zaman içerisinde bunlara zaten arka tarafta kayda e, girdiği zaman görürsünüz. E, yeni bir büyükbaş için yapılacak ahırlarımızda beslenecek bunlar. İnşallah en kısa zamanda yavru sahibi olmaya çalışıyoruz. Bu beyaz erkek olan Kasva adında devemiz. Diğerisi de kahverengi dişi Aynur adını koyduğumuz yaklaşık iki yıldır beraber olduğumuz, beraber büyüttüğümüz develerimizdir. İnşallah en kısa zamanda bu isteğimizi, bu dileğimizi yerine getireceğiz. Diğer hayvanlara nazaran çok uysal ve zeki hayvanlardır. İnşallah muvaffak olacağız, başaracağız diye düşünüyoruz biz de. Aynı zamanda bu çevresel anlamda da yöresel anlamda da yol kenara yakın olduğumuz zaman çoğu zaman yöresel halkımız ilk kez deveyle karşılaştığı için panayır alanına da dönebiliyor buralar. Çocuklar olsun, diğer vatandaşlarımız olsun deveyle de böyle değişik hayvanlarla da tanıştırmış oluyoruz.